Hani yapmış olmak için yapmak gibi bir şey.
Değil mi?
Benim arkadaşlarım var mesela, direkt eve çağırıyor. Ya nasıl? Nasıl yapabilirsin? Bu ne cesaret? Ya tanıştın diyelim. Ya abi sohbetini sevmeyebilirsin. Ya en basit kokuyordur belki ya. Ama yani anlayamıyorum hani ben yapamıyorum şahsen.
Kesinlikle haklısın.
Ya bir şey yaşanacaksa iki tarafın da isteğiyle yaşanır. Bu çünkü öyle basit bir şey değil.
Evet.
Bizler et parçası değiliz ya. Bu nasıl bir yaklaşım, nasıl bir mantık?
Evet. Ben böyle bir temiz şort tişört verdim. Aynen. Sen burada yat, ben salonda yatacağım. Okey. Bir de şey bak, kilit de var burada. Eğer hani sonuçta ilk defa kalıyorsun. Bir şey olur, tedirgin olsun, kilitle lütfen. Tamam. Hadi. Salondayım ben. Ne zaman bir şey lazım olsa gel. Hadi iyi geceler. Teşekkürler, iyi geceler.
Ya şey, şimdi gece susarsın falan, ben böyle bırakayım. Tamam. Hadi. Ben salondayım bak. Hiç çekinme. Ne zaman istersen gel uyandır bir şey olursa. Salondayım. Çok incesin. Sağ ol. Ya ben şu perdeyi kapatayım. Çünkü çok erken güneş doğuyor burada da sabah uyandır seni. Ben salonda olduğumu söyledim mi?
Evet söyledim.
Ha, okey tamam. Salondayım. Tek kanepede. Tamam hadi iyi geceler. Ne ya? Uyuyor muydun? Ya şey diyeceğim, eğer uyuyamazsan televizyon var, kumanda şurada, bir şeyler izlersin. Bak ben salondayım, lütfen çekinme. Ne zaman istersen gel. Salonda tek. Tamam hadi. Hadi Allah rahatlık versin. Ben Arnavut'um da bana bir yemek ısmarlar mısınız? Para istemiyorum.
Yani alırım da en yakın büfe 800 metre falan ileride. Para versem size alsın.
Ama ben para istemeyen bir Arnavut'um.
Sen niye ikidir Arnavut'um diye vurguluyorsun anlamadım.
Ha okey tamam, zaten sosyal deneydi bu. Çektin değil mi? Tamam. Neyse ben bunu kaydetmiş bir Arnavut'um. İyi günler.
Neyse ya.
Sokağın nabzını tuttuk. Peki ekonomi sizce nereye gidiyor?
Aa, ilgilenmiyorum. Şu an sadece kitap okumak istiyorum.
O kadar umursamıyorsunuz ülkenin halini yani. Evet gördüğünüz gibi. Taktın mı? Ver bakayım. Heh. Abi şu simitlerimin hepsini aldı. Ben eve gideyim be.
Kardeşim alayım da hadi 2 alayım 3 alayım yani.
Abi alıver gideyim evime hadi be.
İyi de bu senin işin değil mi? Hani bir beyaz eşya satıcısı şey diyor mu? Bütün ürünleri alın da ben 2 hafta dükkan açmayayım.
Abi aynı şey mi? Bir eve bir tane çamaşır makinesi yeter. Hadi al be.
Bir adamın 30 simit yediğini nerede gördün ya?
Tamam tamam uzatma, sosyal deney çektin mi? Çek zaten simit mimit de yok. Bak yem düşmüş oğlum, 100 liraya gelmez diyorum ona. Büyük geliyor, tırtıklayıp düşürüyor. 50 lira tak
Ah Allah.
İyi günler, ben Makedonum da acaba bana bir yemek alır mısınız? Para istemiyorum.
Oğlum az önce Arnavut değil miydin sen?
Anne tarafı Makedonya. Ha, neyse almadın. Çektin değil mi? Tamam, sosyal deney, alınmayan bir Makedonum. Halka sorduk. Peki seçimler sizce ne olur?
Lan bana ne?
Halk hala çok umursamaz.
Oğlum çeksene şu parayı ayağımın altından.
Oo almadı, çektin mi? Abi şu yara bantların hepsini aldı. Hadi ben evime gideyim artık.
Kardeşim sen toptancı mısın?
Aa çek çek. Malzeme Allah, malzeme bugün çok iyi.
İbadet edeceksiniz, ben yana kayayım biraz. Ne oldu, ibadetimden mi rahatsız oldunuz? Çektin mi? Çek.
Yaranamıyoruz, ne yapsak yaranamıyoruz.
Abi 6 tane kaldı. Sarışın, esmer, kumral her yola gelirler. Hadi al şunların hepsini de gideyim ben.
Lan ne satıyorsun sen sarışın esmer, ne diyorsun?
Aa, nasıl dikkatini çek? Çek çek bak bunu. İlla karı satacağız değil mi? İyi günler, ben Taylandlıyım da iyi para istemiyorum. Bir yemek alırsınız.
Lan sen nasıl Taylandlısın?
Aa, bu sefer de Taylandlı beğendiremedik. Çektin mi? Ulan akşam yayınlayacağım. Irkçı piç.
Oğlum yok mu sosyal deney yapılmayan diyor.
My one and only prayer is that someday you'll my hopes, my dreams come true.
Oh, sonunda. Peki bu çiftçinin hali ne olacak? Evet, hepsini kestik faturaların. Başlayalım. Daire 7 Özkan Bey. Kaç bekliyorsunuz Özkan Bey? Vallahi bilmiyorum ki bu ay hiç öyle. 600 Özkan Bey buyurun. 600. O 600 iyi ya, 600 vallahi ben bu ay hiç beklemiyorum. Salladım bayağı, iyiymiş, iyi geldi. Evet, daire 8 Muzaffer Bey. Muzaffer kaç bekliyorsun? Öyle çok yüksek beklemiyorum, düşük gelir. Düşük 1400 düşük. Düşük 1400. Nasıl 1400 ya? 1400 değildir abi. Niye öyle bir şey?
Hiç öyle bağırıp çağırmak yok. Ben sayaçta ne yazıyorsa onu aynen geçin. Ben kafama göre yazmıyorum. Bak daire 3 Merve Hanım. Merve al kızım 53 lira. Aferin. Ne? Ama ya 53 3 lira nereden yazdınız? Ben 50 bekliyordum. Ya abi 53 ne ya? 53 değil ya.
Merve Hanım yani 1400 lira hani.
Ben 50 bekliyordum ya. 50 bekliyorum ben. Sen de ben aynı mıyım amcık? Daire 4 Adil Bey ve daire 5 Mustafa Bey. Biri 362, biri 363 lira. Bir şeyler olmuş. Olmuş bir şeyler değil mi? Bir dahaki ay siz yan yana olmayacaksınız. Farklı dairelerde kalacaksınız. Sizi ayıracağım.
Benim kağıdı bir daha okuyabilir miyiz ya belki?
Tam Muzaffer okuyayım tekrar ama ben okurken zam gelirse yazarım.
Öyle
Öyle olmaz böyle nasıl olacak bu iş efendim? Zaten bu B bloktan doğalgazcısı da şikayetçi, sucusu da şikayetçi. Ben böyle bir şey görmedim ya. Ben A bloğa da gidiyorum. 40 var, 60 var ama sizin hep boş vermişlik bu sınıfın geneline hakim olmuş zaten.
Yalnız sınıftaki herkesi aynı kefeye koymayın lütfen hocam.
Kızları ayrı tutuyorum ama erkeklerde özellikle. Erkeklerde bir rahatlık, bir saçma sapan savurganlık.
Ne oluyor lan sana, alt tarafı sayaç okumaya geldin.
Ne bileyim abi ben niye böyle şeyler diyorum abi, al faturaları. Hadi iyi günler ya, ne oluyor bana? Dalya ya. Hocam Muzaffer arkanızdan küfrediyor.
Merve Hanım ne yapıyorsunuz ablacığım?
Kim o edepsiz? Daire 8 Muzaffer. Düş önüme. Düş önüme yönetici. Yürü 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 hadi hadi hadi.
Vallahi ben bir bira alacağım. İyi ben de alayım bir tane o zaman. Kaan arıyor. Efendim Kaan?
Ha oturuyoruz Aykut'la. E, gelişin yoksa sen de. Tamam hadi bekliyoruz hadi. Kanka çağırdım ama sorun olmaz değil mi? Ya kardeşim önce bir sorsaydın keşke bari de. Kanka ne olacak ya? Neyse tamam sorun olmaz boş ver. Acayip kafa çocuk zaten sen de seversin. Irmak? Irmak niye öyle? Efendim Irmak? Nerede? Ha aynen önünden. İki yan pub'dayız biz de. E, gelişin yoksa? Tamam hadi gel gel ya. Hadi oturuyoruz zaten. Hadi bekliyoruz. Kanka gel dedim ama. Sorun olmaz değil mi? Oğlum sormadın ki bana. İyi gelme diyeyim o zaman. De gelmesin. Kanka gelme denir mi? Ayıptır ya. Öyle şey mi olur ya? Oğlum karar verdikten sonra sorma o zaman. Benim... Oo, afiyet olsun beyler, ne yapıyorsunuz? Oo Batu ne yapıyorsun? İyi gel çek bir sandalye gel. Bir lavaboya gideyim geliyorum tamam. Kanka otur dedim ama sorun olmaz. Oğlum karar veriyorsun zaten sorma, çıldırtmak mı istiyorsun sen beni?
Kanka çok büyütüyorsun sen böyle şeyleri ya.
Kanka ben mi büyütüyorum ya? Oğlum sus, çıldırtma beni.
İyi kanka tamam ya.
Bak Kenan arıyor bizim sınıfta. Ver. Efendim Kenan. Ha Cahit karşımda bir işi var. No, bana sor. Buyur. Sunumlar haftaya teslim edilecek. Ha bunu mu aradın? Okey tamam. Hadi görüşürüz. Hadi hoşça kal.
Ne oldu, ne dedi?
Sunumlar ne zaman teslim edilecek diye sordum. Ha okey. Tamam. Alo. Ne yapıyorsun? E gelişin yoksa biz de şeydeyiz Bostan tarafında Aykut'ta. Hadi hadi. Ya hadi okey gel hadi sen. Hadi bekliyoruz.
Oğlum şimdi sen durduk yere niye yeni birini çağırdın?
Yeni biri değil kanka, Kenan'ı çağırdım.
Oğlum Kenan'ı niye çağırdın?
Kanka sunumu sordu çocuk, gelme mi diyeyim ya?
Lan ne alakası var?
Ana. Sen arıyorsun kanka. Kardeşim hayatıma s**tir git. Tamam kanka. Neredesin, ne yapıyorsun? Gelsene şey Bostan tarafındayız. Irmak, Kaan, Kenan falan oturacağız beraber. Hadi hadi bekliyorum hadi ya, bahane üretme, hadi görüşürüz. Kanka seni çağırdım ama sorun olmaz değil mi? Bakar mısın? Birayı iptal edin de şat siyanür var mı be? Şekilde olmaz ya, son bir kez konuşalım.
Ne konuşacağız söyle buradan.
Ya böyle telefonda olmaz. Gel bana yüz yüze konuşalım son kez.
Of iyi tamam geliyorum.
Bir daha aynı şeyleri yaşamayalım hayatım. Çok üzülüyorum.
Ben de üzülüyorum. O yüzden biz yapamıyoruz.
Ama az önce hallet...
Bizden olmaz Melis ya.
Semih bak sakın beni bir daha arama tamam mı? Sakın. Ya Melis bak önemli olmasa çağırmam, konuşmamız lazım.
Hayır konuşacak bir şeyim yok benim.
Ya son bir kez gel 15 dakika konuşalım.
Hayır.
Ya 10 dakika konuşalım.
Hayır.
Tamam 5 dakika erken konuşalım.
Of tamam hadi gel kafeye konuşalım.
Yok kafe olmaz. Bak bana gel ben de konuşalım. Böyle olmaz, rahat edemem ben.
Ay tamam ya.
Hadi.
Neden bunu yapıyoruz kendimize ya? Evet bir tanem, yıpratmayalım birbirimizi. Doğru. Bence sen de kendine bir yol çiz artık. Semih bir daha ararsan senin ananı avradını s**erim bak. Tamam ya, ne arayacağım. Hatta siliyorum bak ha. Alo Melis.
Tamam geliyorum geliyorum, kapat. Kapat, geliyorum birazdan.
Merhaba Semih. Geç Şermin, geç geç rahatına bak. Semih ben ödemesini yaptım. Siz Şermin'le bir 40 dakika konuşursunuz, tamam? Nerede konuşacağız? Mutfakta mı üst katta mı?
Şermin salonda konuşalım sen. Melis, Şermin'le bir konuştuktan sonra seninle de konuşuruz bir ara.
Tamam, baştan söyleyeyim, arkadan konuşmam. O gün bundan sonra dedim ki yani anacığım bunun derdi ilişkiyi toplamak değil. Bunun derdi belli. Ben de bu işe girdim. Şimdi zaten yüzlerce çalışanım var. 7 tane şubem var. Vergi rekortmeni. Evet, bir saniye, en son görüştüğüm adam arıyor. Efendim Burak. Tabii konuşalım. Kaç dakika? Yarım saat olur. Tamam. Nelerden bahsedelim? Sarışın Esmer. Tatyana kızım.
Buyur abla.
Burak Bey'e git. Korsan taksiyle Erol abim bıraksın seni. Ha, bir...
Peki son olarak Semih Bey'e ne oldu acaba?
Semih Bey şekerim. Semih Bey'i 3 yıl önce bel soğukluğundan kaybettik. Asla unutamam onu, sağ olsun. Bugünlere gelmem de çok siki sağ olsun.